Herkese merhabalar. Kanalımda bir süredir Tübitak 2219 projesiyle alakalı videolar paylaşıyorum. Genelde bu videolar proje önerisi nasıl yapılır, nelere yer verilmesi gerekir, red aldıysak projenizi nasıl revize edersiniz gibi konular üzerine geçiyordu. Ama aslında başlarken şunu düşünmek lazım. Neden bir araştırmacı Tübitak 2219 projesine katılmalı? Yani ana amaç ne? Bize faydaları ne olabilir? Bugün bunu çekme sebebim red aldığını söyleyen, kanalıma yazmayıp da bana kişisel şahsi e-mailimden ulaşan kişiler oldu. Bu hocalarımız red aldıktan sonra bizim birazcık işte şevkimiz kırıldı. Yeniden bu programa nasıl başvuracağız gibi çekinceler içindeler. Ben de onlar için bu programın bize neler vaat ettiğini, olumlu yanlarını sıralamak istiyorum ki bu videoyu seyrettikten sonra belki birazcık daha motive olurlar diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki ben de bunları gelmeden önce bilmiyordum. Gelmeden aklımızda işte kültürel değişim yapmak, farklı bir ülke daha görmek ve benzeri faydalar oluyor. Ancak buraya gelişimin 5. ayına yaklaşıyorum ve şimdiye kadar fark ettiğim en önemli katkılardan bir tanesi şu. Ben araştırma önerisini yazarken daha önce hiç ziyaret etmediğim yeni bir ülke yazdım. Şimdiye kadar Avrupa'da çeşitli ülkeleri gezmiştim. 32 ülke civarı Avrupa, Asya. Ama Amerika için hiçbir fikrim yoktu. Bir takım ön yargılarım ya da işte kulaktan dolma, okuduklarımdan, makalelerden kalan şeyler vardı. Ve bu araştırma sayesinde Amerika'ya gelmek bana daha detaylı bazı bildiklerimin yanlış olduğunu, bazılarının doğru olduğunu öğretti. Birinci farkındalığım bu. Bu aynı zamanda sadece akademik değil, bir genel kültür de sağlıyor size. Buradaki işleyişin çok daha dakik, toplantılara saatinde geldiklerini, prensipli çalıştıklarını, hocaların doktora öğrencileri ve diğer lisans öğrencileri olmak üzere bunları çok iyi yönlendirdiğini, kariyer gelişimleri adına ya da akademik çalışmalarında birebir ilgilendiğini, onların ofislerine giderek bunları görmüş oldum. Çok tabii ki metropol bir ülke burası. Her milletten insan var ve bu da size otobüste, işte aktivite alanlarında, müzede sıra beklerken farklı bakış açıları sağlıyor. Bunun dışında bizim ülkemizi de dışarıdan yanlış tanıyorlar. Çünkü eminim birçoğunuz ziyaret ettiğiniz yerlerde size sorulan sorulara şaşırıyorsunuzdur. İşte deveyle mi işe gidiyorsunuz? İşte herkes kapalı mı? Herkes muhafazakar mı? İşte çölde mi yaşıyorsunuz? Sanki böyle orası çok sıcak bir yermiş falan gibi. Dolayısıyla biz bu ön yargıları ya da yanlış bakış açılarını ve bilgileri de aslında bir yerde bir turizm elçisi olarak değiştirme şansına sahip oluyoruz. Burada yaptığınız araştırma sadece araştırma olarak kalmıyor. Bir takım faaliyetlere katılabiliyorsunuz ve kişilerin sizi daha iyi tanımasını sağlayabiliyorsunuz onlarla sohbet ederek. Bence bu hem çok keyifli bir şey hem de çok büyük bir gurur. İkinci faydası da bu. Bir diğeri, ülkemizde çok fazla Yüksek mesailerde çalışıyoruz. Uzun süren dersler anlatıyoruz. İşte haftada 5 saat, 10 saat, 15 saat üniversitesine göre değişiyor. İş yükümüz çok fazla. Burada sadece araştırmanıza yoğunlaşabildiğiniz için araştırmanıza belki de hali hazırda görev yaptığınız kurumlarda elde edemeyeceğiniz farkındalıkları erişiyorsunuz. Ben görece akademik olarak da hani iyi olduğumu düşünürdüm veya öyle söylenirdi. Ama buraya geldikten sonra gerçekten bir makaleyi okumak için vaktim oluyor. Ne oluyor? Türkiye'de daha çok hız üzerine odaklıyız. İşte abstract okuyoruz, giriş özet bölümünü ve birazcık da sonuç bölümünü okuyoruz ki işte bir sürü bir sürü anlayalım ama arada kaçırdığımız şeyler oluyor. Burada dingin bir şekilde farklı farklı makaleleri okuma şansım oldu. Araştırma teknikleri, research metodoloji olarak kendimi hala geliştiriyorum. Sanki artık belli sayıda makaleye ulaşınca biz bunları aştık gibi oluyor ama hayır değil, çok yeni teknikler. Verilere erişimimiz çok daha fazla oluyor. Çünkü burada üniversitenin sağladığı bir takım veri depolama yerleri oluyor. Onların e-mail gruplarına eklenebiliyorsunuz ve kaynaklara erişiminiz daha farklı oluyor. Siz de gittiğiniz üniversitelerde mail grubuna ekleneceksiniz ve çok onların da farklı kütüphaneleri, kitaplıkları vesaire olacak. Oraya da erişebileceksiniz. Bunun haricinde tabii ki eğer şimdiye kadar başarılı olduğunuz söylendiyse kendi amirinizden, işte fakültenizden ya da işte rektörlüğünüzden, bu bizim ülkemizin bakış açısı ve sizi tanıyanlar belli bir sizinle ilgili genel fikre sahip olduktan sonra zaten işte yıllardır biliyorlar sohbetlerimizden vesaire. Hani şimdiye kadarki iltifatlar ya da alkışlar bunlara istinaden. Ama burada sıfırdan tamamen çalışmalarınızın ne olduğunu ölçme şansınız oluyor. Yani o teraziye koyarken bir background yok, kimse sizi bilmiyor. Ve yeniden bir başarı tespiti yapılırsa bu sizi daha mutlu ediyor ya da objektif olarak eleştirebilirler. Bu da çok faydalı. Ya sen buralarda eksiksin, bunları da bilmiyor musun gibi. Ben bu açılardan baktığımda şimdiden programı çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Bitmesine gerek yok. Raporlar da size yükleyeceğiniz ara raporlar, araştırmanızı yürüttüğünüz kurumda araştırmanız dışında katıldığınız faaliyetler diye bir soru var. Ve bu da sizi araştırmanın dışında da çeşitli sanatsal aktivitelere, işte bir takım öğrenci kulüplerinin etkinliklerine falan katılmaya teşvik ediyor. Buna sevk etmesi de sizi dışarıdan motive ediyor. Yani hani ruhunuzu besliyor. Bu anlamda da çok iyi.
TÜBİTAK açısından değil, yani akademik açıdan da değil, kendinizi nelerle mücadele edebilirsiniz? Farklı bir ülkede bir gününüzü nasıl geçirebilirsiniz? Şimdiye kadar size hangi arkadaşlarınız, aile büyükleriniz, dostlarınız çok iyi destek olmuşlar, sizinle iyi paylaşımları olmuş. Kimi daha çok özlüyorsunuz? Kim olmazsa hayatınızda eksik kalıyor? Hani günlük boşluk, onu görmek açısından da bence çok faydalı. Biraz eğriyi doğruyu görebiliyorsunuz. Belki her kahve molanızda görüştüğünüz bir hoca arkadaşınızla işte ülke değiştirdiniz ve TÜBİTAK araştırmacısı olarak hiç görüşmüyorsunuz. Veya hiç beklemediğiniz kişiler size ya işte orada havalar soğuk mu, gittin nasıl, ev buldun mu, yerleştin ama arkadaşlarınla sohbet edebiliyor musun, işte dil konusunda problem yaşıyor musun gibi gibi arayıp soranlar oluyor. Bu da size birazcık eğriyi doğruyu göstermek açısından faydalı diye düşünüyorum. Bir yandan da aslında dünyanın gerçekten çok küçük bir köy olduğunu her yerde artık söyleniyor, okuyoruz, biliyoruz. Ama buraya geldikten sonra, yani gideceğiniz ülkede, Avrupa'ya gidecek hocalarımız da var, İngiltere'ye gidecek hocalar, İspanya'ya gidecek hocalar. O ülke size uygun mu? İleride farklı bir ülkede yaşamak ister misiniz ailenizle birlikte? Tabii ki TÜBİTAK bu konuda size belli koşullar kuruyor. 2 yıl ülkenize dönüp ya da işte burada çalıştığınız süre kadar çalışmanız gerekiyor ama bundan bağımsız söylüyorum. Hani uzun vadede ileride başka bir ülkede yaşamak size daha mı iyi gelecek? Yoksa benim ülkemde bunlar çok daha iyiydi işte ben mesela diyorum ki yemeklerimiz, mutfak kültürümüz, bizim misafirperver, konuşkan ve işte şefkatli yapımız bana çok daha yakın geliyor. Siz bu konularda ne düşüneceksiniz? Kendinizi de hayat sahnesinde ölçüp biçmek adına bence bu çok önemli. Nerede olmalıyım, kimlerle olmalıyım ya da ne yapıyor olmalıyım? Burada ben şunu gözlemledim. Bütün akademisyenler hiçbir şekilde titir kullanmıyorlar. Bizim ülkemizde ben bunun ne kadar önemli olduğunu gördüm. Bir Zoom toplantısına katılsak ya da Teams hangi platform üzerinden olursa olsun bizde hep şu oluyor. Herkesin işte profesör, doktor, yüksek ziraat mühendisi bla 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 bir şeyler yazıyor. Burada profesörler dahi öğrencileriyle toplanırken hiç kimsenin isminin önünde bir ön şey yok, yani sıfatı yazmıyor. Herkes isim soy ismiyle katılıyor. Bu bence çok kıymetli. Bu sadece görselde böyle değil, konuşmalarında da hiç bunu yansıtmıyorlar. Herkes belli bir saygı çerçevesinde ama bunu karşı taraf, üstte olan taraf talep etmiyor. Bu çok güzel. Bir yandan da sürekli bir kritik düşünce var. Yani eleştirel bakış açısı, makalede inceleseler, bir projede ele alsalar, çok sevdikleri bir öğrencileri kendilerine sunum da yapıyor olsa, hani kendi araştırmasını da anlatıyor olsa, neden buna şöyle bakmıyoruz? Daha zor ama acaba bunları da mı dahil etsek? Ya bu araştırma yeterli ama acaba disiplinler arası başka bir noktaya da mı taşısak bunu?
diye düşünüyorlar. Ben de bu sayede biraz eleştirel de bakmaya başladım. Yani evet, hepimiz kıymetli şeyler yapıyoruz. Bilim için araştırma yapıyoruz, veri topluyoruz, bunları kıyaslıyoruz, analizler yapıyoruz filan. Ama gerçekten bunu acaba endüstri kullanabilecek mi? Ben turizm adına konuşayım. Otelciler, seyahat acentaları ya da havayolu şirketleri bu bilgiyle ne yapacak? Ya da ileride bunu okuyacak olan turizm öğrencisi ya da akademisyeni bunu nasıl ileriye taşıyabilir diye. Acaba hep kendini tekrar mı ediyor bu akademisyenlik? İşte daha öncekilerin söylediklerini referans verip bilime katkı sağlamadan hani sadece basılsın, sadece nicelik olarak çok sayıda yayınımız olsun diye mi uğraşıyoruz? Birazcık içsel şeylere döndüm. Farklı konularda eğitim alabilirsiniz. Avrupa'da da Amerika'da da bu böyle. Nedir bu? İşte sporla ilgileniyorsunuzdur. Çok daha farklı seçenekler var ve işin ehlinden. Çünkü ben ülkemizde bazı şeylerin çok şarlatanca herkesin her eğitim verebildiğini gördüm. Nefes egzersizi eğitimi, meditasyon, kimileri işte kung fu hocası, uzak doğu sanat sporları, ondan sonra dil bile yani hani İngilizce dersi, İspanyolca dersi. Bunların birazcık daha kaynağından alabilirsiniz. Çünkü şey değil böyle her önüne gelen her şeyin erbabı gibi davranmıyor. Bunları da daha böyle birinci el kaynaktan alabilirsiniz. Kendinize yatırım yapmış olursunuz. Hayatı sorgulayabilirsiniz. Birazcık daha yavaş yaşayabilirsiniz. Ve ülkemize döndüğümüzde de, yani Türkiye'ye döndüğümüzde de burada gözlemlediğiniz size iyi gelen doğru uygulamaları adapte edip götürme şansınız olur. Aynı zamanda da aa işte benim ülkemde bunlar ne kadar da iyiymiş deyip daha fazla sıkıca sarılacağınız bazı adetlerimiz, geleneklerimiz ve uygulamalarımız olduğunu da görürsünüz. Bu bağlamda da bence Tübitak projesi 2219, 1001, 1002 bunların hepsi tabii ki faydalı ama Tübitak 2219 belli bir yaşa ulaşmış akademisyenlerin yurt dışında gerçekleştirebildikleri bir proje olduğu için benim herkese tavsiye edebileceğim bir proje. Hem projenize odaklanabileceksiniz, yeni bir araştırmayla siz doygunluğa ulaşacaksınız. Hem ülkenize döndüğünüzde belli networkler sağlayacaksınız. Burada hala devam eden işbirlikleriniz olabilir. Yani projeniz bitti. Geri dönerken danışmanınızla, işte size ofis verdiler diyelim, ofis arkadaşlarınızla, farklı milletten kişilerle belki aynı konuda çalışıyorsunuz ve ileride de yani yeni makaleler yazalım, yeni projelere eklenelim gibi konuşabilirsiniz. Bizde de böyle oldu. Bu kontaklar devam edecek. Hali hazırda bir projeye eklendim. Yeni tanıdığım 4 farklı arkadaşım oldu ve onlarla da ileride bu projeleri yürüteceğimize inanıyoruz ortak konular bağlamında.
Bunlar çok kıymetli. O yüzden lütfen hocalarım, özelden yazmayın lütfen, bunu da rica ediyorum. Çünkü kanalda herkese yorum yaptığımda herkes okuyabilir. Daha fazla kişi faydalanabilir. Ben elimden geldiğince vakit ayırıyorum zaten. Neden bunu yapıyorum? Çünkü ben Amerika'ya gelmeden önce Tübitak konusunda hiçbir bilgi bulamadım. Yani yazılı şeyler vardı ama ara satırlarını, satır aralarını nasıl dolduracağımı hiç bilemedim. Benim de sevdiğim bir arkadaşım bana yardım etti. Ama sadece tabii telefonda kaldı, internette, yazışmalarda kaldı. Ben de herkese yardım edeyim istiyorum ki kaynak bulabildiğimiz ölçüde bu araştırmaları bütün hocalarımız yapsın. Ne kadar bizim gibi insanlar artarsa biz o zaman bu bakış açısıyla hem kendi öğrencilerimizi doyurabiliriz ülkemize döndüğümüz zaman, hem de onlara da bunun yolunu gösteririz. Her başlıkta farklı projeler için, öğrenciler için de projeler mevcut biliyorsunuz. Dolayısıyla lütfen şevkiniz kırılmasın. Projenizi revize edin. Ben de ikincide kabul alan bir araştırmacıyım. Bütün detaylarıyla raporu okuyun. Açıklayıcı bir rapor ekleyecekler BİDEB sistemine. O raporda bazı kısımlar aslında faydalı da bulunmuş oluyor. Yani evet, bunları uygun bulduk, bilime katkı sağlayacağına inanıyoruz ama işte şu şu kısımlarda bir eksik mevcuttur gibi. Siz bu kısımlara baktığınızda zaten ne kadar red aldığınızı, yani ne kadar red almak nasıl bir cümle bilmiyorum ama reddedildim ama aslında %60 kabul etmişler, %40'ını revize etmemi bekliyorlar gibi kendinize bu gerçekçi cümleyi kurun. Ondan sonra da lütfen yenileyin. Birazcık daha üzerine çalışmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah TÜBİTAK'la alakalı birkaç video fikrim daha var. Özellikle de bu raporların yüklenmesiyle alakalı. Onları da tamamlayabilirsem tekrar görüşürüz. Herkese